Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kimseyi görmüyorum ben.
Bugün sizlerle Survival Games'in 4. bölümü çekiyoruz. Ben Yıldıray, yanımda Tahir Apo, <laughs> bir de Oğuzhan var.
Ben tam yanındayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Tahir,
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz arkadaşlar sürekli biz arkadaşlar kavga ediyoruz.
Apo, Apo.
Şeyle, Yıldıray'la. Ben, Abdullah falan.
İyi yapıyorum. Ben yapıyorum, sen iyi yapıyorsun, sen de kavga edelim. Bak arkana duracağım.
Arkama mı? Ben mi?
Hadi hadi orta gidelim ben. Ben de ortaya gidiyorum.
Beyler köprünün altına, köprünün altına herkes. Köprünün altına.
İki tane taş kılıcım yok.
Bende de yok.
Bir tane taş kılıcım.
Benim de yok. Benim
Bende bir tane
Bende kaç.
de yok.
taş kılıç var.
Benim de yok.
Bende yok.
<laughs>
Ben sadece iron zırh kask buldum.
Neredesiniz?
Ne bileyim. Aha bak buradayım ben.
Adam var şurada. Adam var. Dur şunu kesen mi?
Kesem.
Neredesiniz?
Ben köprünün üstüne çıkıyorum. Köprünün üstüne.
Dur ben ekmekle keseceğim.
O adam beni
Köprünün üstünde mi?
Neredesiniz oğlum?
kesti.
Aa ben de adamı kestim.
Ben ölmedim.
Köprünün üstünde mi?
Ben ölmedim.
Tamam.
Al taş kılıcı al.
Nerede?
Köprünün üstüne çıkıyoruz biz.
Oğlum ne?
Köprünün oraya çıkıyoruz. Yukarıdaki köprünün.
Geliyorum Abdullah.
Nereden çıkıyorsunuz oraya?
Ha Gober de geldik lan. Gober de orada.
Neredesiniz lan?
Gober arkandayız.
Hani?
Ve bana taş kılıç gelmedi.
Attım ne oraya?
Neredesiniz lan?
Sen mi aldın geri bak bakalım bir.
Yukarıda mısınız?
Hayır.
Neredesiniz?
Sen almadın mı?
Bende taş kılıç bir tane var. Ha iki tane varmış, gel gel. Ha Gober arkandayız. Al.
At bana.
Bana da atın lan.
Bir tane var zaten.
Aa bana geldi.
Yukarı çıkıyoruz, gel.
Oğlum neredesin?
Gel gel sana zırh vereyim. Şey.
Ver.
Adam var yukarıda, durun, shift basacağım.
Oğuzhan dur bekle. Dur ben de geleyim. Bende de şey var.
Ne o?
Adam aşağı indi.
Gel. Oğuzhan bir kıpırdamasan vereceğim de.
Adamı kestim.
Tamam.
Aa burada bir sürü item var, bekle atayım sana. Dur çekil.
Oğlum neredesiniz?
Bana verin.
Bulamıyorum size.
Bana verin.
Al taş kılıç al.
Neredesiniz diyor ya da.
Al ver.
Sonra bak buraya item attım bir sürü.
Oğlum ha şeyin oradayız. Ne diyeyim ben sana? Craft table var burada. Bana pantolon lazım.
Oğlum.
Pantolon.
Ne?
Bütün çöplerini attın lan.
Pantolon lazım.
Sen misin?
Bana pantolon var mı Tahir?
Ne?
Beyler.
Pantolon.
Var var, pantolon var.
Tamam.
Al.
Allah orada kaldı o. Aha aşağı çık. Tamam aldım.
Benim pantolonmuş lan. Bana versene şerefsiz.
Ha bak bak.
Abi bizim diğer adam nerede ya?
Oğuzhan valla döverim bak ha. Ha?
Bizim diğer adam nerede?
Ya Oğuzhan bir yerde geziyor ama nerede geziyor? Apo işte nerede geziyor belli değil.
Oğlum çağırsanıza çocuğu.
Oğlum çağırıyoruz anlamıyor herhalde.
Nerede? Anlamıyor, anlamıyor deme.
Ne anlamaz oğlum, köprü bulamadım ben. Dümdüz yardım su bayıldım.
Ha, adam gel gel aşağı in aşağı in aşağı in. Burada bir sürü adamlar var, gelin.
Geliyor.
Geldi adam gel. Atlama atlama.
Aa öldüm ben.
Oğlum niye atlıyorsun lan?
Aa ölmedim.
Atlama, arkandayım.
Ölmedim. Ama çok pis canım azaldı.
Suya atlıyorum. Suya atlamadım, öldüm.
Suya atlıyorum.
O beni koru valla yarım can.
Şimdi Abdullah senin kanka ismin neydi?
Böyle şu adamlar kapışıyor.
Ben sana şey yapılırım.
O bel.
Nolla değil mi? Nella.
Ay pardon, Nella Nella Nella.
Of ya.
Nella. Şimdi buradan aşağı inmen lazım.
Neredesin sen Tahir? Adamlar kapışıyor. Ben valla gitmem oraya.
Ben kapışıyorum, adamla kapışıyorum.
Dağdan aşağı in Nella.
Tamam ben öleceğim, benim az canım var.
Kestim, adam kestim.
Tamam adamlar kalmazsa beni yanına çağırabilirsin.
Nella dağdan aşağı in. Aşağı in lan.
O
Öldün.
Yani boş ver.
Ha ölmedin.
adam hack. Ölmedim, adam hack.
Öldün mü?
Hayır hayır hayır.
Aşağı in aşağıya. Atla aşağıya. Atlama.
Aa, 400 ping.
Aa bir tane adam geliyor, bir tane adam geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum. O hack olan mı?
Buradayım, burada burada. Tahir Tahir Tahir.
Tamam, o sen misin? Al al al.
Adam geliyordu o. Ah, Apo burada, Apo burada.
Tamam. O biz, onlar biziz, onlar biziz. Adam geldi, adam geldi.
Adam geldi, adam geldi. Ne olur bak öleceğim şimdi ben yoksa.
Adam hack, adam hack.
Tam öldü zaten. Şey var mı? Iron şey var mı? Ne onun adı üstüne takıyorsun ya.
Yok yok.
Tamam. Bana şey zincirden ayakkabı bana.
Aldın ha. Ha bak şurada şeyler varmış. Iron Iron. Ha sen mi atıyorsun? Tamam tamam.
Evet. 9 kişi
Bot
Yine bu.
kaldı.
olan var mı fazladan bot?
Yok.
Orada da yok.
Ova Abdullah tabi en tepeden atladım ama ölmedim. Yarım kalple kurtuldum.
Ben öldüm ama.
Oğlum.
Ha.
Sarmaşık kadar insinize düzgünce.
Ne, ben suya atlayacaktım.
Ben de suya atlayacaktım.
Ben suya atladım.
Atlayamadım. Apo takip ediyor mu?
Kanka şurada taşınız falan var mı ne? Tahtanız?
Bir dakika, ben ayrı kılıç yapayım.
Tamam.
Tahta bloğunuz var mı? He?
Tahta blok mu? Yok.
Yok yok yok.
Mal. Burada blok mu var?
Düğmeniz falan varsa şuradaki eve girin lan.
Yok oraya girilmez ki. O su olarak herhalde.
Adam öldü.
Adam ne oldu da öldü la? Ha bak buraya gelirken öldü.
Niye?
Evet, yukarıdan atladı galiba büyük ihtimal.
Aha aldım çakmağını. Çakmağından ekmeği olmuş. Başka bir şey yok yazık dilenci. Adam yok tamam.
Bakın çubuk çubuk yapıyorum. Ah çabuk.
<laughs> Çarptırıyorum, çubuk yapıyorum. Buz çarptır. Evet tamam.
Heh.
<laughs>
Adam var. Karşıda adam var.
Adam geldi, adam geldi.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Adam geliyor.
Adam gel adam.
Adam kestim.
Tamam.
Tamam.
Adam geliyor.
Başka bir tane daha geldi, onu siz kesin. Canım az.
Tamam.
Adam geliyor.
Kes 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 dur.
Abi bunu da ben kesiyorum ya.
Ya vuracaktım, vuramadım.
Ya git Yıldıray korkak.
Ya vuramadım ben onu Apo sandım ya.
Ya dalmaktan korktun işte.
Tamam. Vurma vurma.
Kestim işte.
Vurmayın artık.
Vurma. Kestim ben adamı.
Ve ben ok yaptım, yapamadım anasını satayım.
Apo gel sana şey vereyim, kask vereceğim.
Oha, ben de burada bir sürü item var.
Tamam.
Bot olan varsa fark etmez.
Bana şey lazım. Onun adı Iron üstü var ya ya da
Birinize iron kılıç yapabilirim ama birinize sadece.
tamam ben yapayım.
Gel item atayım.
Bot varsa ben bot alırım.
Buraya attım item'ını.
Ve at. Nerede?
Iron kılıç.
Iron'la?
Eşyalarını attım. Evet, oraya. Iron kılıç için eşya attım. Flint çubuk attım.
He tamam geldi.
Apo'yu da zırh goruyucu bir şey yapacağız.
Beyler. Beyler dörtlü tim geliyor. Dörtlü tim.
Nerede?
Kaçın kaçın.
Yok.
Dörtlü tim mi var?
Yok yok.
Yok be. Apo gel.
Abi böyle şakalar yapmayın lütfen.
Vallahi bak.
Niye?
Yani bence de kalbime iniyordu.
Benim de
<laughs>
6 kişiyiz.
ya.
6 kişiyiz. Bir.
Dörtlü timde varsa biz iki kişi. Bir adamlar nasıl durumları?
Bakayım mı?
Evet, oltası olan var mı?
Bak bak.
Bende olta yok.
Bakıyorum hemen o bir tanesi tek kendi başına takılıyor.
Maalesef olta yok.
Bir dakika bir dakika. İş etmem, ben şunları bir atayım bir dakika.
Bir tanesi tek, diğeri de
Yayı olan varsa ok atayım.
Beni korun.
Yayı olan varsa ok atayım.
Bende var, yay var.
bir tanesi tek.
Al.
Diğeri de
Bende de var ya. Ama boş ver. Siz beni
Ok
Bir dakika.
korun, ben item atıyorum.
gelmedi bana.
Attım attım.
oğlum bu adam biri bu.
Heh.
Hani?
Item atıyorum.
Oğlum he.
Beni
Ha tamam
Oğlum
yalnız bırakma.
gelmiş.
ikisi aynı gemideler şu anda adamlar. Ha bak birisi birisini kesiyor şu anda.
Tamam. Kesti mi?
Kesiyor dedim, kovaladı. Kovaladı, bir tanesi gemide.
İnşallah şeye kalırız ya.
Şu gemide mi?
Evet.
Korsan gemisinde.
Aynen dalın dalın gemiye. Adam gördüm, adam gördüm.
Kılıçlar nasıl kılıçları?
Abi tahta balta.
Kılıçları
Tahta
Tahta mı?
tahta elendi.
balta adamın.
Tamam. Öteki?
Öteki yukarıda, bakayım ona.
Kılıcı nasıl kılıcı?
Dal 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 dal.
Bu adam.
Abi şimdi onu dehşet keseceğiz.
Ses.
Yukarıdakinin kılıcı nasıl ki?
Bekle bakıyorum işte ben.
Bak üstteki iron set.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Bir tanesi kaçıyor beyler.
Ben onu kesmeye gidiyorum.
Şeyde kurbanın orada.
Diğeri nerede?
Kurbanın orada.
Ama şeye bindi bu. Bindi bu, bindi.
Kurbanın orada.
Tamam, diğeri nerede?
Diğer ta en üstte.
Yukarıda.
Ha, o bayrağın yukarısında.
Oradan keser bizi, çıkmayın.
Yelkenin yukarısında. Bence gitmeyem ya.
Evet.
Beyler.
Ben aşağıya.
Zeno beyler tekne almış kendine. Kaçıyor.
Evet kaçıyor.
İki tane adam vardı. Kaçtı onlar.
Abi adam orada, abi adam orada, ben atladım valla.
Bekle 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 bekle. Adam nerede, aşağıda mı?
Aa şurada şurada şurada, şu en başta yelkende, oradaki. Gördün mü?
Burada adam. Adam yelkende shift basıyor.
Evet yukarıda bak.
Ben de shift basarak çıksam ölür müyüm ki?
Ölürsün.
Bence valla biz gidelim ya, zaten bunu deathmatch'e olacak ya.
Yok abi çıkın abi.
Adam gördüm, adam gördüm. Adamı oklayacağım, durun.
Okla.
Abicim merdivenlerden çıkın çıkın.
Adam vurdu.
Adam atladı, adam atladı.
Nereden atladı? Suya mı atladı?
Hayır.
Hayır hayır.
Burada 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 ok atıyor.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Tamam onu alırız, onu alırız.
Atlamıyordu. Ya.
Ben de ne korkak çıktım la. Adam burada, adam burada. Adam bayrakta.
Adam bayrakta.
Gördüm gördüm gördüm.
Oklan beyler o. Yalnız abi adam ayrı sword be.
Evet. Ha.
Beyler diğer adam da çıktı.
Adamı vuruyor mu?
Diğer adam çıktı, vur. Ha o Nella'ymış la.
Hani?
Ölmedim o da ya.
Yella mı? Ölmedi.
Sen beni vurdun lan.
Adamı vuruyorum ölmüyor.
Oo, neremden vurmuş?
Beyler bir tanesi böyle böyle yırtık, bir tanesi de şey var yani, tekne var yani patlamış.
<laughs> O nasıl çıkmış oraya ya?
Patlamış teknede. O şeyden çıkmış ha.
Beyler ben adamı öldüreceğim, durun. Adam aşağı indirmez sakın.
Tamam. Adam bilmiyor.
Hayır.
Oklayacak seni, oklayacak.
Okluyor beyler.
Evet gördüm.
Beyler adamın durumundan size canlı ve naklen yayın yapıyorum. Adam kaçıyor arkadaşlar.
Adam bir kere daha vursaydın keşke düşecekti ya.
Arkadaşlar adam şu anda çok güzel bir aşağıya indi.
Adam şurada, adam şurada, adam şurada.
Bir basamak daha aşağıya indi. Size bir basamak daha yaklaştı. Şu anda arkadaşlar size göre sol tarafta.
Görüyoruz, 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 görüyoruz. Görüyoruz, görüyoruz.
Oh.
Adam aşağı atladı, adam aşağı atladı.
Ay.
Atlamadı arkadaşlar, hala orada.
Aa, biri bana vurdu.
Pardon pardon pardon.
Hadi arkadaşlar şu an arkadaş size göre sol tarafta sağa doğru geçiyor.
Ya vuramıyorum adama ya.
Sol tarafa attınız.
Daha bir vurabilsem adama ya. Durun durun, adamı bana doğru yönlendirin. Vuracağım. Bana doğru gelsin ya ki.
Adam var beyler. Üçü sizsiniz.
Bana doğru gelsin.
Vuruyorum adamı da ölmüyor. Kaç tane ok attım.
Bir adam kayıp.
Değil mi ya?
Beyler bir tane adam var.
Aa, öldürdüm, öldürdüm.
Öldü.
Vallahi öldürdüm.
Tam ortada.
Öldürdüm. Aa, ben de diamond var bir tane.
Tamam.
Adamın bir tanesi ortada.
Şey ayakkabı ama iron ayakkabısı olan.
Ya beyler o adamın yerine gideceğiz şimdi, durun, itemlarını alacağım.
Şşt, beyler adam size doğru geliyor. Saklanın.
Hangi adam?
Saklanın.
Kılıcı nasıl? Kılıcı.
Gemideyseniz saklanın, bekleyin.
Kılıcı nasıl?
Tahta baltala.
Oğlum öldürürüz la, keseriz.
Dur dur saklanın. Adamın
Adamın itemlarını aldım ben burada.
Tamam.
gemisi var, gemisi var adamın.
Hakikaten. Ha, nerede oğlum?
Adam abicim size doğru geliyordu, vazgeçti.
Hadi be, gelsin shift'e basardık, şey derdik. Durardık, beklerdik açık.
Adam nerede tam olarak?
Tam abi şu anda dünya sınırlarına doğru kaçtı.
Arkadaşlar sizde şey olan var mı? Diamond olan var mı?
Diamond olan var ben.
Hayır ya. Apo ne oluyor sana?
He?
Apo düştü aşağıya.
Bilmiyorum ne oldu.
Apo'nun ama çok fazla düşmedin ya. Şuraya düştün hemen.
Beyler neredesiniz beyler?
Tamam ortaya gidelim ya.
Apo atla.
Ortaya gidelim.
Ha beyler ortaya gidecekseniz
Tamam atla, atla gari suya. Ortada kim var?
Hadi gelin.
Beklen beklen. Benim acayip kasıyor ya.
ortada bir tane adam var mı beyler, ortada adam?
Valla bir tane diamond'ımız olsaydı bir tane diamond kılıç yapabilirdim.
Beyler benim beyler bilgisayar çok kötü kastı ya.
Ben de şu an laglıyım.
Ben de haklıyım. Acayip bak, siz böyle duruyorsunuz, ışınlanıyorsunuz. Tık tık tık.
Abi ben ilerleyemiyorum.
Uzaktayım. Siz laglı laglı gidiyorsunuz.
İlerliyorsunuz.
Aa, adam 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 adam.
Abi serverda bir şey var. Adam var burada, Diamond Kılıç.
Adam valla.
Evet.
Adam adam dalın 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 dalın.
Nasıl dalacağız?
Dalamayız, dalamayız.
Dalamayız oğlum, adam da diamond kılıç.
Üçünüz bir daldan adınız mı? Alırsınız la.
Adam laglı.
Evet lag mı? Çok pis lag var.
Olsun işte, tamam, ne güzel.
Oğlum bizde lag var. Bak onda yok.
Ah.
Aa ne oldu lan? Birisi öldü.
Ben sıfır öldü.
4 kişi kaldık.
Ah.
O adam ok attı.
Evet.
O valla bir tane diamond'ımız var mı? Stick de oldu galiba. Çok çok lazım ha.
Şey var mı sizde?
Hadi hemen ben
Ne?
Çakmak taşı, flint var mı?
Çakmakta. Aa ne oldu lan?
Abi. Oyun başladı, oyun başladı. Adam kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Yani ortaya gitti adam. Adam ortada şu an.
Hadi ikimiz beraber dalalım.
de geliyorum, ben de geliyorum. Adam bana dalıyor.
Adama vur, vur, adama vur, adama vur.
Tabi de var sen.
Abi adama vursan ya.
Aha öldürdü ya, vuramıyorum. Yaklaşamadım daha ben. Aha. Aha öldü. Öldü.
Tamam.
Oh be dur şey golden apple var mı?
Yok.
Ya da bir tane diamond'ım var mı?
İki kere vurabildim sadece.
Şu diamond kılıcı atayım ben, dur. İkimiz eşit savaşalım.
Al okları da atıyorum. Sonra al sana bir tane golden apple verem ye.
Tamam. Tamam. Çok ihtiyacım var.
Hakan.
Ya.
Ben bir tane yedim.
Beyler ben bu dünkü ben niye hiçbir şey yapamıyorum?
Tamam. Nerede attın mı? Ha tamam. Ha?
Hadi başla.
Bekle bekle, yemedim. Yedim. Hadi başlayalım. Dur, dur bekle.
Hadi.
Bir dakika bir dakika.
Başladı mı?
Bir dakika. Tamam. Hazır. Hazırım.
Başladı.
Başla.
Tamam.
Neyla? Bekleyin beyler. Bakayım bir.
Hadi hep kapışıyorlar ha.
Za. Za. Hadi be.
Yıldıray'la bu mu?
Ana nasıl ya?
Aa, Yıldıray öldü.
Olmaz böyle iş ya.
Yıldıray'ın gebereceği zaten belliydi.
Zaten bu çok iyi oynuyor. Ben nasıl beceremiyorum bilmiyorum.
Yıldıray bizim hava fişekler gibi patlıyor bunlar bak.
Dur dur. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. 4. bölüm sonuna geldik. Yine arkadaşlar Tahir kazandı gördüğünüz gibi. Görüşmek, abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Beyler tek bana ait.
Siz de bay bay deyin. Ha bir de şeyin kanalını vereceğim. Tahir'in kanalını vereceğim. Ona da abone olmayı, Monster Gaming.
Monster Gamers neyse.
Gamers işte, Gamers, Monster Gamers. Görüşmek üzere. Bay bay.